Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Burada sizlerle birlikte Monster Abra A yedi versiyon on dört nokta üç modeline yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Ürünün malzemesi plastik malzeme, güçlendirilmiş plastik olarak geçiyor. Ürünün neresine dokunursanız dokunun bu malzemeyle karşılaşacaksınız. Bence tek bir eksi noktası var. Eliniz yağlıysa veya böyle eliniz terlemişse buraları dokunduğunuzda izi çıkabiliyor. Bu tarz durumlarda oraları temizlemeniz gerekebilir. Benim yapmış olduğum kullanımlarda dikkatimi çeken detay burası oldu. Ve malzemeden sonra isterseniz ekrana devam edelim. Ekran boyutu on yedi nokta üç inç büyüklüğünde. Ürünün hitap ettiği kitleye baktığımızda ekran boyutu aslında önemli. Ben ekran boyutunu oldukça yeterli buldum. Ve ekranın sağ sol çerçevelerine baktığımızda ince çerçeveler görüyoruz. Üst tarafta ise biraz daha kalın bir çerçeve yer verilmiş. Ön kameramız oraya konumlandırıldığı için alt tarafta da yine menteşe yapısı nedeniyle daha kalın bir çerçeveye yer verilmiş durumda. Ve ekrandan sonra da klavyeyle devam etmek istiyorum. Tam boyu bir klavye görüyoruz. Klavyemiz numerik tuşlara sahip. Yazı yazma hissiyatı oldukça tok. Kötü bir hissiyatı yok. Özellikle ben bazı oyun bilgisayarlarında şunları görüyordum. Bu butona basarken buton sağa sola oynuyordu ve kötü bir hissiyat kullanıcıları veriyordu. Bu model üzerinde böyle bir şeyle ben karşılaşmadım. Klavyenin genel olarak sunduklarını beğendim. Özellikle klavyenin çok sesli olmayışı da benim hoşuma giden detaylardan bir tanesi oldu. Ve klavyede belki dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu üründe arkadan aydınlatma desteği bulunuyor. Tek bölgeli olacak şekilde bunu kontrol edebiliyorsunuz. Yazılım üzerinden renklerini tek bölge şeklinde değiştirebilirsiniz. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, artık hangi rengi isterseniz bu rengi buraya aktarabiliyorsunuz. Ve renkten sonra da üstteki butonlarla devam edelim. Burada iki farklı buton görüyoruz. Bu butonlardan bir tanesi güç butonu, diğer buton da performans butonu. Performans butonu sayesinde ürünün performans modları arasında geçişler yapılıyor. üç farklı moda sahibiz. Bunlardan bir tanesi ofis, diğeri oyun ve son modumuz da turbo mod. Eğer genel olarak kullanımlarınızı oyun tarafında işlem gücü gerektiren uygulamalarda yapacaksanız bence burada turbo modu kullanmanızda fayda var. Ürün en yüksek performansını turbo modunda sizlere verebiliyor. Bu butondan sonra da touchpad'e devam etmek istiyorum. Touchpad bence dikkatinizi çekmiş olabilir. Gerçekten büyük bir touchpad'e sahibiz. Kullanımı oldukça kolay, akıcı bir şekilde kullanıyorsunuz. Ek bir mouse ihtiyacını normal kullanımlardayken sizlere vermiyor. Ancak biraz daha işlem gücü gerektiren uygulamalara girdiğinizde, oyuna girdiğinizde, işlem gücü gerektiren uygulamalardan da kastım şu, tasarım programları olsun, daha yoğun bir kullanım yaptığınızda mouse kullanmanız gerekebilir. Zaten dizüstü bilgisayarların genelinde bizler bu tarz bir tüketim yapıyoruz. Mouse konusunda ve ürünün genel olarak tasarım dili de işte bu şekildeydi. Atladığımı fark ettim. Ağırlıktan da bahsetmek istiyorum. Ürün iki buçuk kilogramlık bir ağırlığa sahip. Burada şöyle bir şey demek istiyorum. Ürün ekranı on yedi nokta üç inç büyüklüğünde ve içerisindeki donanımlara baktığımızda ağırlığımız oldukça ideal tutulmuş. Çünkü bu ürün Daha çok donanımsal özellikleriyle ön plana çıkan bir ürün olduğu için, performans gerektiren bir ürün olduğu için bizler burada soğutma konusunda iyi şeyler görmemiz gerekiyor. Markada soğutma kanalları olsun, fan yapıları nedeniyle bize iki buçuk kilogramlık bir ağırlığı sunabilmiş. Ben rakip firmalarda on beş nokta altı inç büyüklüğündeki ürünlerde iki buçuk kilogram seviyelerini görüyordum. Monster Notebook firması burada on yedi nokta üç inçlik bir ekrana sahip olan üründe iki buçuk kilogram seviyelerini tutturabilmiş. Tasarım konusunda her şeyi anlattığıma göre isterseniz ilk testlerimize bir başlayalım. Bu testlerde neleri göreceksiniz? İlk olarak kamera performansını göreceksiniz. Daha sonrasında ise klavyenin ses performansı sizlerin karşısına çıkacak. Bakalım bu ürün bizlere neler sunabilmiş. Size selam. Şu anda bu ses kaydını Monster Abra A yedi versiyon on dört nokta üç üzerinden alıyorum. Cihazın mikrofonları ve kamerası bu şekilde çalışıyor. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Yapmış olduğumuz testi gördünüz. Neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim giriş çıkış portlarıyla devam edelim. İlk olarak sol kısmına başlayacağım. Bizler burada bir adet U S B üç nokta bir Gen iki portu görüyoruz ve devamında ise mikrofon ve kulaklık portu buraya yerleştirilmiş. Sağ tarafa geçtiğimizde ise iki adet U S B üç nokta bir Gen bir portu ve kart okuyucuyla karşılaşıyoruz. Kart okuyucunun bu tarz bir üründe konumlandırılmış olması çok önemli. Çünkü mesela biz ofisimizde Monster Notebook bir ara geldiğinde kurgu için kullanmıştık. S D kartımızı direkt olarak ürüne takıp kullanabildik. Ek bir şekilde bir dönüştürücü kullanmamıza gerek kalmadı. Ürüne hitap ettiği kitleye baktığımızda bu tarz kullanımlarda elverişli olacağını düşünüyorum kart okuyucunun. Arka kısımda ise güç, Ethernet, H D M I iki nokta bir, Display bir nokta dört destekli Tip C Gen iki portu konumlandırılmış. Port sayısı aslında genel olarak yeterli. Genel kullanımınız için fazlasıyla rahat rahat kullanabilirsiniz. Hatta iki monitörü de bu ürüne bağlayabiliyorsunuz. Hem Tip C üzerinden hem de H D M I üzerinden iki tane monitöre bu ürünü bağlayabilirsiniz. Ve bunun dışında yüksek hızlı dosya aktarımı için de bu portları kullanabiliyorsunuz. Ben genel olarak port sayısı konusunda bu ürünü beğendiğimi söylemek istiyorum. Tasarımdan bahsettik, portlardan bahsettik. Sıra şimdi geldi ekran özelliklerine daha yakından bakmaya. Monster Abra A yedi versiyon on dört nokta üç modelinde on yedi nokta üç inç büyüklüğünde bir ekrana yer verilmiş. bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğü olan bu ekran mat I P S bir panele sahip ve yüz kırk dört hertzlik ekran tazeleme hızını destekliyor. Ekranda kullanılan panel sayesinde de farklı açılardan ekranı rahat bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz biraz ekran özellikleri dışında ekranın günlük hayattaki deneyimlerinden bahsedelim. Renklerimiz panel nedeniyle oldukça güzel görünüyor. Ben mat I P S panelleri bu nedenden dolayı seviyorum. Bunun da yanı sıra oyun odaklı gelişmiş bir ekran, ancak oyun odaklı dışında kullanım yapmadığınızda örnek vermek gerekirse Dizi veya film izlediğinizde de ben bu ekranla birlikte keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle oyun tarafında yüz kırk dört hertzlik tazeleme hızı rekabetçi oyunlarda ve genel kullanımda akıcılığı önemli düzeyde etkiliyor. Ekranı değerlendirecek olursak şunu söylemek istiyorum. Ben ekran performansını genel olarak beğendim. Monster Notebook'ların genelinde zaten böyle bir deneyimle karşılaşıyorsunuz. Mat I P S bir panel oyun odaklı bir üründe olması gereken bir panel türü ve renkler olsun, genel detaylar olsun kullanıcıları memnun edeceğini düşünüyorum ürünün ekranın. Ekrandan sonra isterseniz en önemli donanımlardan bir tanesi olan G P U yani ekran kartı ile devam edelim. Bu bilgisayarda Nvidia'nın R T X üç bin elli Ti seksen watt modeli karşımıza çıkıyor. dört gigabayt G D D R altı belleklere sahip olan bu ekran kartı toplamda doksan beş watt güç çekebiliyor. Dynamic Boost on beş wattlık bir destek sağlıyor seksen wattın yanında. Benim yapmış olduğum Time Spy testinde maksimum seksen altı watt seviyelerini ben görebildiğimi belirtmiş olayım. R T X üç bin elli Ti'nin mobil tarafına da T D P konusunda farklı versiyonları bulunuyor. Monster burada maksimum performans sunabilecek olan Max Performans modelini kullanmış. Yani en yüksek T D P'li versiyonu bizler bu üründe görebildik. Şimdi isterseniz biraz da ekran kartının sunabildiklerinden bahsedelim. R T X serisi performans konusunda zaten Ray Tracing ve D L S S gibi büyük avantajları bizlerle buluşturuyor. Ben özellikle D L S S'in çok önemli bir olay olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaliteyi gözle görülür bir şekilde bozmadan F P S'i yükseltebiliyor. Bu da daha iyi bir oyun deneyimi yaşayabileceğimizi bizlere gösteriyor ki bunu oyun testlerimizde yakından bakacağız. Ve bu G P U'nun içerisinden tensör çekirdekleri sayesinde yapay zeka işlemleri de hızlandırılabilmiş. Bizim incelemiş olduğumuz diğer versiyonlarda da bundan bahsetmiştim. Sizler şey de diyebilirsiniz, ya ben bu ürünle birlikte oyun oynamak istemiyorum. Ben programlarda kullanacağım. İşlem gücü gerektiren uygulamalara gireceğim. Bunu da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Burada yapmanız gereken şu olacak. Nvidia'nın Studio Driver'ını indirmek. Bu driver ile birlikte programlarda daha güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Özellikle Nvidia tarafı çalışmış olduğu programlarla alakalı sayıyı her geçen gün arttırıyor. Haberiniz olsun. Son olarak sizlere G P U içerisinde olan önemli özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Nvidia Reflex ve bir diğeri de Nvidia Broadcast. Ben Broadcast özelliğini çok yoğun bir şekilde kullanıyorum. Çünkü arka plan sesleri benim için önemli. Oyun oynadığım zaman karşı tarafa bu sesin iletilmemesi gerekiyor. Nvidia Broadcast sayesinde arka plan sesleri kolay bir şekilde yok edebiliyorum. Özellikle yayını açtığım zaman ben karşı tarafa sesin iletilmemesini istiyorum. Çünkü Discord tarafında bunu başka şekillerde de engelleyebiliyorsunuz. Ancak görüntülü bir görüşme yaptığınızda arka plandaki seslerin karşıya gitmemesi gerekiyor. Bunun dışında diyelim ki arka planınız kötü. Yani ev ortamı nedeniyle salonda bir e, yayın yapmanız gerekiyor. Bir görüntülü görüşme yapmanız gerekiyor. Arka planı tak bulanıklaştırabilir, tak değiştirebilirsiniz. Bu tarz özellikler bence oldukça kullanışlı.
Yapay zeka işlemi konusunda Nvidia'nın güzel işlerinden bir tanesi. Ekran kartından sonra sıra geldi işlemciye. Abra A yedi versiyon on dört nokta üç modeli içerisinde Intel'in geliştirmiş olduğu on dört çekirdekli yani altı performans sekiz enerji tasarruflu on ikinci nesil Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi bulunuyor. Taban işlemci gücü kırk beş watt ancak maksimum turbo güç olarak yüz on beş watt'a ulaşabilen bir işlemci kendisi. Ben Cinebench testi sırasında yaptığım ölçümde maksimum altmış yedi watt seviyelerini görebildim. Bilginiz olsun. İşlemci değerlendirecek olursak da şunu söyleyebilirim. Güçlü bir işlemci, video kurgulama olsun, oyun oynama olsun bu tarz konularda sizleri üzmeyecektir. İşlem gücü gereken uygulamalarda bu bilgisayarı, bu işlemciyi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten ekran kartımızı da rahat rahat besleyebilecek bir işlemciden burada bahsediyoruz. Tabii bu işlemciyle birlikte başka testler de yaptım. Sizler şu an bu testleri ekranda görüyorsunuz. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları sizler kullanabilirsiniz. Ekran kartından bahsettik, işlemciden bahsettik. Sıra geldi RAM tarafına. Bana ulaşan model içerisinde on altı gigabayt büyüklüğünde D D R dört bir RAM'e yer verilmiş. Bu RAM'in çalışma frekans hızı üç bin iki yüz megahertz. Ancak sizler RAM'i özelleştirebiliyorsunuz. İsterseniz toplamda altmış dört gigabayta kadar bir yükseltme yapabilmeniz mümkün. Bana gönderilen modelde on altı gigabaytlık bir RAM'e yer verilmiş ve bu üründe çift slot bulunuyor ancak tek kanat kullanılarak on altı gigabayta yer vermiş Monster tarafı. Buradaki en önemli detay şu: Dual Channel. Dual Channel kullanmanızda kesinlikle fayda var. Eğer bu tarz bir bilgisayar alacaksanız Dual Channel RAM teknolojisini kullanmanız gerekiyor. Monster'ın internet sitesi üzerinden bu özelleşmeyi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu ürünü almayı düşünenler Dual Channel RAM teknolojisini kullanmalı. RAM'den sonra depolama ile devam edelim. Ürün içerisinde beş yüz on iki gigabayt büyüklüğünde Samsung markasının geliştirmiş olduğu M iki bir S S D'ye yer verilmiş. Bu bahsetmiş olduğumuz S S D P C I Express üç sıfır veri yolunu kullanıyor ve almış olduğu skorlarda işte şu an ekranda karşınızda duruyor. Hızlı bir deneyim sunuyor genel olarak. Ancak sizler yine isterseniz burada özelleşmeler de yapabiliyorsunuz. Bir diğer slotumuz da var. O slota P C I Express dört sıfır S S D'ler takabilirsiniz. Yine Monster'ın internet sitesi üzerinden buraları özelleştirebiliyorsunuz. Ürünün bütün donanımsal özelliklerinden sizlere bahsettiğim sıra şimdi geldi ürünün oyun testlerine yakından bakmaya. Buradaki detayımız şu. Ürünle beraber oyun testleri yaparken şu modu kullandım. Turbofan modunu. Turbofan modunu kullanım yaptığınızda en yüksek performansı elde edebiliyorsunuz. Ben testimi turbo modunu kullandım. Bilginiz olsun.
Oyun testlerimizi gördünüz, neler düşündüğünüzü lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim hoparlörle devam edelim. Üründe toplamda iki adet hoparlör yer alıyor. Hoparlörlerimiz hoparlör başına iki watt gücündeler. Ses yüksekliği ortalama düzeylerde, tizleri daha yoğun hissediyoruz. Baslar biraz daha tizlerin arkasında kalıyor. Bu tarz ürünlerde ses konusunda genel olarak aynı deneyimlerle karşılaşıyoruz. Sizler için de bir hoparlör testi gerçekleştirdik. İsterseniz bu teste bir yakından bakalım.
I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Hoparlör özelliklerinden sonra isterseniz yazılıma devam edelim. Ürün içerisinde Monster Kontrol Merkezi olarak adlandırılmış bir program bulunuyor. Bu program üzerinden performans, görüntü, klavye aydınlatması, pil ve cihaz bilgilerini kontrol edebiliyorsunuz. Yazılım oldukça güzel çalışıyor. Kolay bir şekilde kontrollerinizi bu uygulama sayesinde yapabilirsiniz. Sıra geldi soğutma tarafına. Ürün içerisinde X-Cooling olarak adlandırılmış bir soğutma sistemi bulunuyor. Hani sizlere şeyden bahsetmiştim ya, bu ürünün turbofan modu var. Ben oyun testlerini bu modda yaptım. Bu modu aktif ettiğinizde fan dönme sesini daha fazla duyabiliyorsunuz. Sizler için bir fan ses testi gerçekleştirdim. Modlar arasındaki farkı isterseniz bir yakından bakalım.
Fan testinden sonra sizler şu an ekranda canlı canlı yük altındayken bu ürünü hangi derecelerde çalıştığını görebiliyorsunuz. Hem işlemcinin hem de ekran kartının hangi derecelerde çalıştığı şu an ekranda yer alıyor. Soğutması nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Termal değerler genel olarak bu şekilde ilerliyor ve ben bunun dışında bir test daha gerçekleştirdim. üç D Mark üzerinden stres testine giriş yaptım. Ürünün performansını ne kadar koruyabildiğini bizler bu test üzerinde görebiliyoruz. Yapmış olduğum testten şunu görebildim. Ürün performansının yüzde doksan sekiz nokta yedisini koruyabiliyor. Bu da uzun süreli kullanımlar yaptığınızda performanslı bir değişiklik yaşanmayacağını sizlere gösterecek. Önemli bir test. Monster Notebook Abra A yedi versiyon on dört nokta üç modeli bu testten başarıyla geçmiş oldu. Sıra geldi batarya konusuna yakından bakmaya. Bu ürün içerisinde üç hücreli kırk altı nokta yetmiş dört watt bölü saatlik bir batarya bulunuyor. Bu batarya kutudan çıkan yüz elli wattlık şarj adaptörüyle birlikte şarj edebiliyorsunuz. Benim genel olarak tavsiyem bu tarz odaklı ürünlerde ürünü şarjda kullanmanız. Tam performans elde etmek istiyorsanız şarj adaptörünü kullanmanız gerekiyor. Evet, bu sizlerle birlikte bir oyun bilgisayarına yakından bakmış olduk. Kapanış yapmadan önce sizlere de güzel haberlerim var. Eğer kampanyalı bir şekilde oyun bilgisayarı almak istiyorsanız açıklama kısmına bir bağlantı bıraktık. Bu bağlantı üzerinden gidip Monster'ın Aralık ayı kampanyasına yakından bakabilirsiniz. Ve ekran kartı ile alakalı özelliklere yakından bakmak isterseniz Nvidia ile alakalı bir link de bırakıyorum oraya. Oradan gidip R T X serisi hakkında daha fazla bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Ve ben de yavaştan videoyu kapatmak istiyorum. Uzun bir inceleme videosu oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.